Konuşuyorum bu konu. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Vasilik siyasal İslam cart cürt demiş. <laughs> Efendim gündemde birinci sırada Survivor falan var. Sikim Survivor geç. Beyanımdır, AK Parti'ye oy vermedim. <laughs> Bu şey mi? Bundan on sene sonra insanlar bizi AK Partili olmakla suçlayacak. Şimdiden yazmış olalım da elimizde kanıtımız olsun. Tegi mi bu? Vallahi ben vermedim. Bakın aha bu da kanıtı. iki bin yirmi bir yılın beşinci ayı yirmi dokuzuncu gün. Bakın yazmışım. Ben vermemiştim. Ha siz verdiniz. O zamanlar şeyler falan çıkacak böyle. Şu an böyle yandaş dediğin gazeteciler falan çıkacak. Ee, şey diyecekler. E biz dedik ya burada. Yapmayın, zararlıdır. Evet. Ya biz zaten sıkıntıyı iki bin on yılında gördük. Ama iki bin yirmi yılında ayrıldık. Hı? Sanarsın Türkiye'yi Tevfik Göksu'nun ailesi <laughs> yönetiyor. Listeye yenge hanımın ailesi, kayınçolar, hala teyze, dayı. Bu arada yani Tevfik Bey, geçen gün biliyorsunuz Tevfik Göksu İ B B yayınında sesi falan kesildi. Sonra çıkıp işte yayını kestiler diye açıklama yapıldı. Biz de dedik ki yani yazıktır insanlara, tamam sevmiyoruz, aynı siyasi düşüncede değiliz ama yani insanlar bırakın konuşsun, sonra da çıkar siz konuşursunuz falan diye yine pişman ettiler bizi. Ee, ses kesilme mevzusu yokmuş. Orada bir teknik sıkıntı olmuş. Hatta meclis başkanı da AK Partili. Söz veren AK Partili. Kendi partisinden. Kendi partisindeki adamın sözünü kesmez. E, orada sanırım mikrofonda bir teknik sıkıntı olmuş. Yayında kesilmemiş. Yayın Tevfik Göksu'nun Twitter hesabında kesilmiş. Twitter hesabındaki yayın kesilmiş. İ B B yayını devam etmiş. Ondan sonra çıkıp e, yayını da kestiler, sesimizi de kestiler vesaire falan filan diye açıklama yapmışlar. Yani biz de dedik ki ya yazıktır insanlarını bırakın söylesinler, konuşsunlar vesaire falan filan. İyi niyet yaramıyor ama demek ya. Bunlar böyle çalışıyor. Bunlara da böyle yaklaşacaksın, anladım. Anladım. Yeni anladım onu. <laughs> Anladığım kadarıyla. Güzel algı. Yani belki yer bir iki tane saf bulursanız. Haberiniz olsun. İyi niyet işte acıma yetme, döner koyar götüne. Taksim'e sıkılan yirmi beş ton gül suyunun maliyeti dudak uçuklattı. Ben bunu anlamadım mesela. Şimdi parası tabii ki çok büyük, yirmi beş ton gül suyundan. Taksim'e niye yirmi beş ton gül suyu sıkıldı ki? yirmi beş ton gül suyu ve Taksim. Taksim'de biliyorsunuz bir cami açıldı, o büyük Taksim Cami. yirmi beş ton gül suyu sıkılmış. Gerek var mıydı? Ona, onun, o paranın oraya gitmesine gerek var. Hani para harcayacak yer mi bulamadınız? Ben size söylerdim şuraya şuraya harcayın diye. yedi yüz elli bin lira yapıyor.
Değişik. Yani dediğim gibi çok büyük müthiş bir para değil ama gerek var mıydı yani bir yerlere gül suyu sıkmaya? Zamanında biber gazı <laughs> sıkılmıştı. Evet, vatandaşlar AK Parti'ye tepkilerini gösteriyorlar bu şekilde. Zengin daha zengin oldu, orta sınıf daha da yoksullaştı. Bir kişinin yirmi yılda bu kadar şirketi olduysa ben daha ne diyeyim? Binali Yıldırım'ın iki bin iki yılından sonra kurulan şirketleri. Ama abi Binali Yıldırım çok tatlı abi. Çok sempatik adam ya. Onu da ben kurdum diyor. <laughs> Ha, geldi bir tablo daha önümüze. FETÖ'nün siyasi ayağının araştırılması. C H P ve İYİ Parti hepsine evet diyor. Onu söyleyeyim. Ee, AK Parti ve M H P oylarıyla reddediliyor. FETÖ'nün siyasi ayağının araştırılması. Ona da şey diyorlardı yanlış hatırlamıyorsam. Ya zaten araştırılıyor bu ya. Ne gerek var yapılıyor. Andımızın tekrar okutulması. C H P ve İYİ Parti evet diyor. AK Parti, M H P, H D P red. <clears throat> T C ibaresinin tekrar konulması. İYİ Parti, C H P evet. AK Parti red. M H P ve H D P çekimser. Böyle milliyetçilik böyle bir şey arkadaşlar. Haberiniz olsun. <laughs> Askerlerin donarak şehit olmasının araştırılması. Ee, İYİ Parti, C H P evet. AK Parti red, M H P, H D P çekimser. Suriyeli sığınmacıların gönderilmesi İYİ Parti, C H P evet. AK Parti red, M H P çekimser, H D P çekimser. Emeklilikte E Y T mevzusunu zaten artık bilmeyen yok. Ee, M H P çekimser, AK Parti red. Asgari ücretliden vergi alınmaması. Bu C H P'nin seçim vaadi bu arada. Yeni seçimde vaatlerinden bir tanesi asgari ücretin üzerinden vergi yükünü kaldırmak. Önergede bulunulmuş. İYİ Parti, C H P, H D P evet demiş. AK Parti reddetmiş. M H P çekimser kalmış. <coughs> Türk Telekom zararının araştırılması, milyarlarca dolardan bahsediyoruz bu arada. İYİ Parti evet, C H P evet, AK Parti, M H P red, H D P evet. üç bin altı yüz ek gösterge. Polisin çok canını sıkan, çok canını yakan hatta bir iş üç bin altı yüz ek göstergenin olmaması. Varsa polis tanıdığınız bilirsiniz. O polisimin yanındayım diyen şovcu pezevenkleri de beklerim sahneye. Buyursunlar, destek versinler de emniyet yetkililerine üç bin altı yüz ek gösterge gelsin. Hani atıyor ya hashtag polisimin yanındayım diye hep tweet atıyor ya şovcular. Buyurun verelim. Biz açtık hatta tek bundan birkaç ay önce. Buyurun verin destek, polisinizin, memurunuzun yanındaysanız al, hak ettiklerini alsınlar. Nasıl? Ya işte. İYİ Parti ve C H P evet vermiş. AK Parti, M H P, H D P red vermiş. Çorlu tren kazasında İYİ Parti, H D P, C H P evet, AK Parti, M H P red. Şeyi çok merak ediyorum. Bu dünya üzerinde e, AK, şey, M H P ve AK Parti oyları reddedilmeyen herhangi iyi bir şey var mı? <laughs> Acaba. Acaba. Geçiyorum ya. Haddini bil Mustafa Demirkan diye bir T T var. <clears throat> Yüzyıllar